Selamünaleyküm arkadaşlar. Fare yapıştırıcısı bu. Geri zekalı bizim 3-4 tane de arı yapışmış buraya. Bakın. Kaç saat oldu? 2 saat. Bir tanesi bu. Bir tanesi şuradaydı. Hala canlı dümbük. Bu da canlı. İki tane de burada var. Tabi karıncalar da fırsatı değerlendirmiş hemen. Bunlarla mücadele etmezsek dumanımızı attırırlar arkadaşlar. Bunda kaç tane var? Bunda şimdilik yok. Bunda iki tane burada var. Bir tane burada var. Şunun büyüklüğüne bak ya. Hala uçuşuyorlar etrafta. Bir tane bunda var. Başka nereye koyduk? Şurada var. 2, 3, 4 tane. Bir tane bak gelmiş akıllı buraya yapışmış. Sonuç bu arkadaşlar. Paylaşayım istedim. Tabi bilenler biliyor. Yani bilmeyenlere biz anlatıyoruz mevzuyu. Onlar da denerlerse iyi olur. Şunun bir tanesini şuraya koyayım. En güzel öyle olacak. Birini buraya koyayım arkadaşlar. Bu ikisine de arı girip çıkıyor. Durum bu arkadaşlar. Allah'a emanet olun.